Herkese günaydınlar. Evime hoş geldiniz. Şimdi bugün ablamların geleceğini söylemiştim zaten. Şöyle hemen bir kabartma tozlu poğaça yapayım dedim kahvaltıya. Onun malzemelerini ayarladım. Ya bu benim zaten sürekli yaptığım tarif. İçinde de hiçbir şey yok. 3 tane kabartma tozu, 2 bardak yoğurt, su bardağıyla tabi. Ondan sonra 1 tatlı kaşığı, 1,5 tatlı kaşığı tuz koydum. 1 su bardağı da sıvı yağ koydum. Unu da göz kararı koyuyorum. Hani şöyle kontrol az az koyunca ayarlayabiliyorum. İçine de kaşar çıkarttım biraz. Kaşar koyacağım. Ondan sonra bir de şöyle galeta unu ekmek için var. Dışını da ona bulayacağım. Hani yumurta falan hiçbir şey yok. Böyle çat kapı gelen misafire de çok iyi oluyor. Da ben önce şu açık un bitsin diye şeye de koymadım. Kabına da koymadım. Benim için zor olacak şimdi. Şöyle yapayım. Bu yeterli herhalde. Ondan sonra bir yumurta haşlayayım diyorum. Biraz da patates kızartayım. Evet, hamurumu yoğurdum. Hemen hızlı hızlı şekil veriyorum. Fırında çalıştırdım. Ama şu elimi şöyle hemen içine sokmayayım da. Umut'um da uyuyor daha. Şöyle. Şöyle bir şey de oluyor. Ben bu tarifi ilk denediğimde o kadar güzel oldu ki. Yani kocaman oldu. Pofuduk pofuduk. Gerçekten çok pofuduk oldu. Ya sonrakilerde ne bileyim insanın eli mi değişiyor ben anlamıyorum. Ha, yine güzel oluyor. Ama insanın ilk yaptığının şeyini vermiyor sanki. Ya da bana öyle geliyor, anlamadım.
Bakalım bu nasıl kabaracak. Şöyle. Bunu hemen fırına atayım. Sonra patates soyayım. Böyle çok işim gücüm olduğu zaman Ayaz'ım bana yardım ediyordu. Bir de oraya gitti beyefendi şöyle 3 günde bir, 4 günde bir öyle arıyor. Hani ne zaman geliyorsun dedim. Git gelmişken diyor az kalınır mı diyor. Ben biraz daha çok kalmak için geldim diyor. Dedesi de bize işim var Ankara'ya geleceğim 3-4 güne bir haftaya getiririm ben demişti. Meğer işi yokmuş. Ayaz'ı bırakalım diye öyle söylemiş. Böyle bir aşk görmedim yani. Anne baba sevgisinden daha fazla Ayaz'ın dedesiyle babaannesine duyduğu sevgi. Evet. Ben şimdi hızlı hızlı diğerlerine devam edeyim. Poğaçalarım fırında. Çayımı demledim. Yumurtaları koydum. Onlar haşlanıyor. Şu patateslerimi de doğrayayım. Ay bu patates niye sert olmuş? İnşallah farklı değildir. En son aldığım patatesi hiç kızartmadım daha. Ablamı da aradım şimdi hadi gelin diye. Daha yatıyorlarmış. Ben de yani şimdi gelirler diye acele acele hemen bütün işleri halletmeye çalışıyordum. Şöyle kahvaltılıklarımı çıkarttım. Patatesim kızarıyor. Evet, onu da alayım ben. Çayım da demlendi iyice. Yumurtalarım soyulacak. Daha bizimkiler gelmedi. Onları bekliyorum hala. Olmadı şimdi bir daha bir arayayım da. Ne yaptılar bir bakayım. Bizimkileri aradım. Onlar geliyormuş. Ben hemen şu soframı kurayım.
Bu arada ben böyle kahvaltılıkları çıkartıyorum. Kaşarı falan doğradım. Umut sağ olsun. Oradan bitirdi bile.
Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi. Monster Notebook.
Şunları da koyayım hemen. Evet. 2 dakikaya buradalar. Patatesimin de zaten son postaya attım. Poğaçalarımı fırından çıkartacağım. Umpu sen bana niye yardım etmiyorsun Umpu? Ha? Kalkmış bana hiç anneciğim kalktım günaydın da demiyor. Bir baktım televizyon açıldı. İçeriye gitmiş direkt. Umpuşum para vereyim de ekmek al annem.
Anne.
Hadi anneciğim hadi kuzum. Ekmek yok. Poğaçalarımı da fırından çıkarttım. Bunlar da çok tatlı olmuşlar. Patatesim bitti. Az bir şey de biber kızartıyorum. Hemen sofraya geçeceğiz. Bizimkiler geldiler. Evet. Ocağımı kontrol ediyorum. Bir de bende böyle bir tik var. Ocak kapandı mı kapanmadı mı?
Buralar 160 da geleyim.
Evet. Soframız hazır. Hadi oturalım, kahvaltıdan sonra görüşürüz biz. Kahvaltıdan sonra mutfağım. Ben hemen şimdi şu bulaşıkları, kahvaltılıkları bir kaldırayım. Ondan sonra fincanlarımı getirdim. Bir kahve yapayım. Kız kıza bir kahve içelim.
Evet, mutfağımı topladım. Kahvemi de yapayım. Ben zaten suyunu falan ayarladım. Şekerimi de atmıştım.
Demir. Kaşıntım var.
Şuna da biraz çikolata koyayım.
Elini ağzını ağzını da yıka, ellerini yıka, orada mı yıkayacaksın?
Şimdi kahve içeceğiz. Öğle yemeğini ne yapsam diye düşünüyorum. Kahvaltıyı bitirdik. Biz de öyle. Kahvaltıyı yaparız, öğleni düşünürüz. Öğleni yaparız, bu sefer de akşamı düşünürüz. Tepsim biraz küçük ve tatlı olduğu için üçüncü fincanım sığmıyor. Evet. Şunun fişini de çekeyim. Kahvelerim hazır. Bol köpüklü oldu yine. Bize iyi sohbetler, iyi muhabbetler olsun inşallah. Küçük leğenimi aldım. Bahçeye çıkıyorum. Yani şu fasulyelerin zaten daha fazla büyüyeceği yok. Onları toplayayım, kalanları.
Emeklerim. Şu kadarcık fasulye toplayabildim. O da yani çok iyi değil zaten. Ama atmaya da kıyamıyorum. Ne yapacağım bilmedim. Bilemedim ne yapacağım. <laughs> Daha üstünde çiçek de var ama söksem mi bilmiyorum.
Aldık.
Benim fasulyeyi değerlendirdik. Ablam türlü yaptı. Fasulyeler de içinde hiç görünmüyor. Ha bak şurada bir tane var. Zaten o kadar azdı ki. Şurada var. Böyle türlü yaptı. Öğlene de böyle atıştıracağız. Sabahki poğaça kalmıştı. Onu çıkarttım. Akşama da mantı bükeceğiz. Kıymamı çıkarttım da. Akşam yemeği hazırlıklarımız başladı. Mantımın hamurunu yoğurdum. Şöyle bundan 4 pes mi yapayım? 2. Çok mu büyük oldu Meho?
Yo iyi iyi.
İyi mi?
Büyük
Şundan
Ondan küçüğü de ne
açarsın.
biraz ayırayım.
olur?
İçi kim yapıyor? Serap mı? İyi tamam. Şöyle.
Hayır, hayır. Hayır, Emir git başıma.
Ne diyorsun Emir?
Gene başlama. Söz verdim buraya gelirken. Sen ne diyebilirim? He. Merdanen de varmış Sevtap.
Merdanem şey ya. Kenarları boş dönüyor ya, olmuyor. Açamıyorum onda. Hı. Gözümün önündeki bıçağı göremedim.
Yanlış yapmışım.
Çok küçük mü kesecek?
Yo. Büyük kesiyor.
Şöyle iyi değil mi?
Büyük kesiyor. İyi şimdi neyse.
Tamam.
Bundan bundan için.
Masamı çizmeden.
İşte altını al al dedim onu da alamadı.
Ha?
Altını
Ne koyacağız kestiğimizi?
Aa şey. Kapının arkasında tepsi vardı ya, ona koyalım.
Teyze senin mantı kesme şeyi yok mu? Annemde var.
Ay o çok dönüyor, yamuk gidiyor, gerisini oluyor.
ruledesi oluyor sallanıyor.
Ha ondan var.
Şey oluyor. O da çok küçük kesiyor. Merdane.
Ama
Çek hadi çek başla. Böyle tersime geldi ya.
ya biraz kırmızı.
Ha, siz bana rendele dediniz, rendeledim. Suyunu da sıktım ama acı olsun diye.
Pul biber atma olsa karabiber olur.
Attım ikisinden tozda pulda.
Yok böyle kesemedim.
Sonra kıpkırmızı salça gibi rengi çıkıyor.
Tersime geldi.
Bunu çok seviyorum.
Ne? Senin için.
Tatlı toz biber atıyorlar mesela.
Ben çok atıyorum.
Kırmızı salça gibi çıkıyor ya.
Çok atarım onu.
Yok canım.
Yiğit o kıymayı sen mi koyacaksın?
Aleyna'ya gelecek.
Aleyna
Bir taraf Aleyna otursun, bir taraf o.
Minik ellerini severim.
Yukarıda yap teyzem, şuraya koy.
İyice altını üstünü karıştır.
Geçiyor.
Annem olaydı. Mantı.
Sonra başarılı.
Gerçi köyde bir kere mi büktük? Mantılarımız da ne kadar güzel oldu. Güzel dilim atsana. Aha, ısıramıyorum. Şu bükülmemiş canım.
Senin elinde dursun.
Az bir şey salata yaptım. Bunu sadece Mesut yer herhalde. Salatasız durmuyor diye. Mantımız haşlandı. Yoğurdumuzu da çırptık. Sosumuz da yapılıyor mantının üstüne. Çorba olarak da tarhana çorbası yaptım.
Sen patates de şuna koyayım.
Şimdi şey yapmıştım. Şöyle kayısı, erik. Şunlardan da şöyle kaselere koyayım. Ama bu biraz sıcak kaldı. Buna buz atacağım.
Su olmaz. Şeker attın mı?
Biraz attım. Zaten eriğin kayısının tadı da biraz vardı. Şekeri çok az kullandım. Evet. Vallahi güç denemesi yaptım. Elimi kesecekti. Buzluğum kırıldı. Şöyle birer tane buz atayım da soğusun dedim.
Elini aldın ya.
Vallahi elime attığım kırılıyor bu ara. <laughs>
Allah Allah.
Kız nasıl kırıldı? Bir de bunun arkası silikon yumuşak hani. İstediğiniz kadar <laughs> bastırabilirsiniz diye. Kaç parçaya bölmüşüm. Şuna bak. Vallahi ya. Tüh, üzüldüm, seviyordum. <laughs> Şuna bak. Hiç yani sağlam diye satıyorlar. Bunlar hep çürük. <laughs> Hı. Zaten koyu olmuş. Bol buzlu olsun.
Onu Ama hayır biliyorsun. Biliyorum şimdi. Hala çok iyi oldu deyince ben de acaba ağzınızın tadında mı bir sorun var yoksa No, no.
Herkese de yedirtiyor. Acım olmuş.
Ekmek var mı?
Ha, ben ablamlarla şimdi yürüyüşe çıktım. Şöyle biraz dolanalım dedik. Mahallemizde de düğün varmış.
Neredeyiz ki Aleyna? Korktum yetişemedim. Ama tam da düğün havası.
Şey mi, ağırlama mı oynuyorlar?
Mahallemizde düğün var. Araba geliyorlar.
Hadi neyse biz yürüyelim.
Aşağı tükürse sakal yaparız. Altta da var, üstte de var.
Yesene yakınında.
Ay.
Ben olsam ne yapardım var ya.
Evet, misafirlerim şimdi çıktılar. Ben de şu kalan bulaşıkları şöyle vallahi sıkıştırmaya çalışıyorum. Yerde kalmamış ama nasıl sığdıramadım. Şurada yer varsa bakayım. Yok, nasıl da güzel doldurmuşum. Tencereyi biraz şöyle yapalım. Şunu deterjanla bir koyayım. Benim makine Fairy'den başka bir deterjanla iyi yıkamıyor. Böyle nasıl desem su lekesi çok iz kalıyor ama parlatıcı falan da kullanmıyorum. Ya bunda da bu Fairy'yle de güzel yıkıyor. Fakat böyle bir deterjan kokusu oluyor. Ondan hoşlanmıyorum. Yani benim makineyle mi alakalı acaba? Yoksa deterjanla mı alakalı? Onu çözemedim. Şu kalanları da elimde halledeyim hemen. Kurban olduğumda beni bekledi bekledi uyuyakaldı. Şuna bak. Abisi olsa kendi başına böyle gelip yatmaz. Benim oğlum akıllı. Mutfakta biraz yanımda bekledi. Ondan sonra gelmiş yatmış buraya. Neyse, oğluşumu rahatsız etmeden çıkayım ben yanından. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Ben de çok yoruldum. Artık dinlenme vakti geldi. Yarınki videoda görüşürüz inşallah.